Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizinle beraber Minecraft'la karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum arkadaşlar. Bunun için sizden özür dilerim. Hasta değildim arkadaşlar. Yani hasta değildim derken şu an hastayım arkadaşlar. Dün hastalandım. Yani video atmadım o yüzden dün. Dün yoksa atacaktım arkadaşlar, haberiniz olsun. Yeni bir oyun tanıtacaktım ama grip oldum. Haberiniz olsun yani gençler. Bugün şey yaptım arkadaşlar. Adı neydi? Havuz yaptım. Göstereyim hemen sizlere. Sesim değişik geliyorsa özür dilerim çünkü biraz hastayım, gripim arkadaşlar. Havuzu böyle yaptım arkadaşlar. Bayağı bir uzun zamanımı aldı. Normal küçük yaptım zannediyorum. Koskocaman yapmışım. Şu tarla boyunda yapacaktım. Ama büyük yapmışım arkadaşlar. Bayağı büyük yapmışım hem de. Şimdi sizlerle beraber onun hikayesini çekeceğiz. Da videomuza geçelim. Ben bir masum çocuğum. Evime giderim. Yatağıma yatarım. Yatağım turuncudur. Ben bir dışarı çıkayım da havuzda yüzmeye gideyim. Nasıl olsa yeni havuz yaptım. Ay. Ay havuzum da ne güzelmiş. Şimdi bir basacağım çıkacağım. Batacağım çık. Oh. Vallahi rahatladım. Ay su genzime kaçtı. Az kalsın ölüyordum la. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Allah lan yanlışlıkla bir şey yaptım ha. Ha. Ay su genzime kaçtı. Evet. Ay çıkacağım buradan. Ay. Ay su genzime kaçtı ben. Ölüyordum neredeyse. Havuzu yapmam uzun zaman sürdü ama yine de iyi oldu. Ben bir kurulanayım ya. Ay dondum. Güneş bana oradan vursun tepene. Oh açılayım biraz ısınayım.
Oh, mis gibi vallahi. Aa, bakayım envanterimde şeyde ne varmış. Onlarla beraber bir şeyler yapalım işte. Heh, tamam. Yeleğimi alayım vallahi suda batarım batarım. Sonra karışmayız. Heh, şunu giyeyim yeleğimi. Oh, sıcak tuttu, su zaten soğuktu. Oh, oh, mis mis. Oh, mis gibi yüzerim ben denizde. Mis gibi yüzerim ben denizde. Cıbı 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 yaparım denizde. Mis gibi kokarım. Denizde cıbı cıbı yaparım. Oh, ay ölüyorum az kalsın. Allah koru vallahi. Ay. Oh. Ölüyordum. Vallahi ölüyordum arkadaşlar ya. Ah, bir şey oldu bana. Ay ölüyordum az önce. Allah korudu vallahi ya. Oh. Bu arada arkadaşlar her an bu videoyu attıktan sonra yeni bir video gelebilir. Haberiniz olsun. <clears throat> Ay. Vallahi yoruldum. Vallahi yoruldum. Şu kenara çıkacağım. Aa. Arkadaşlar bu arada yeni bir video gelebilir. Çünkü şu an İstanbul'da kar yağıyor. O yüzden yeni videolar atmaya devam edebilirim bugün de. Dışarıya çıkabilirsem. Şimdi videoya devam edelim. Balık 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 gibi yüzerim. Balık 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 gibi yüzerim. Yüzerim yüzerim. Balık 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 gibi yüzerim. Yüzerim yüzerim. Balık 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 gibi gibi yüzerim yüzerim. Oh, gideyim şuradan bir kere atlayacağım. Arkadaşlar bu arada şimdi çılgınlık deneyeceğiz. Şimdi yükseğe çıkacağız ve buradan atlayacağız. Bakalım nasıl bir görüntü olacaktı. Böyle tam onun üstüne geleyim bakayım. Eşit mi? Ay, ay, ucu ucuna düşüyorum lan. Şöyle ortasına gelelim. Şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. En yüksek tepeye çıkınca ben size haber veririm. Şu an arkadaşlar map'i göremiyorum. O kadar yüksekteyim arkadaşlar ki bulutları görüyorum neredeyse. Güneşe doğru varıyoruz valla.
Evet arkadaşlar, şimdi atlıyoruz. Bırakıyorum kendimi. 1, 2, 3. Bıraktım. Şu an kendimiz gidiyoruz vallahi, nereye gidiyorsak. Şu an yere bakıyorum. Şu an ulaşmadık daha hedef noktamıza. Ama geliyoruz. Map şimdi görünecek. Arkadaşlar. Oğlum. Oy, ışığı atlayacağım. Oh. Oy oy oy. Arkadaşlar, ne oldu gördünüz mü? Oha, çok güzeldi. Bayağı iyiydi aga. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu video kısa oldu biliyorum ama yine de olsa size video atmış oldum. Galiba yine bir video atabilirim. Yeni oyun tanıtacağım çünkü size, haberiniz olsun. Görüşürüz kankilerim. Bay bay.